Bugün size biraz e, yaratım sürecinden bahsetmek istiyorum. Bizim içimizdeki yaratım sürecinden bahsetmek istiyorum. Hepinizin içinde bu var ve hepiniz bir şeyi dışarı çıkarmak istiyorsunuz. Yaratımınızı, üretiminizi dışarı çıkarmak istiyorsunuz ama çıkartamıyorsunuz, değil mi? Bende de uzun süreler bu vardı. Böyle bir şeyim vardı. İçine kapanıklık, yapamam ben demeler, tembellik gibi durumlar bizi genellikle e, yapacağımız işten mahrum bırakıyor. Ve artı olarak yapacağımız işi araştırmaktan da mahrum bırakıyor. Çünkü çoğumuzda bazı insanlar ben ne yapabilirim diye düşünüyorlar ama bulamıyorlar. Yani ne üreteyim de hayata bir katkım olsun diye bulamadıklarını görüyorum. Bir arkadaşımla konuşuyordum. Dedi ki, yani dedi e, eşim dedi bir şey yapamıyor. Çünkü önce bir atölye istiyor. Bir atölye istiyor. Atölye olmadan bir şey üretmiyor diye söyledi. Hep böyle bir şeyler bekliyoruz ya. Yani bir şey olunca başlayacağım üretime. Bir şey olunca, yani şuraya gidince, şunu öğrenince, güzel sanatları bitirince. Başka bir arkadaşım çok güzel resim yapıyor. Aslında oturduğu yerde, evinde güzel resimler yapıyor. Ancak bunları bir türlü e, seri hale getiremiyor veya satamıyor gibi durumlar var. Ve bu da kendine güvensizlik yaratıyor. Yani bir şeylere başlamak istiyorsunuz. Biraz başlamışsınız hatta. Hatta biraz yazmışsınız, çizmişsiniz, etmişsiniz ama ya da güzel bir yemek yapmışsınız. Herkes yemeklerinizi beğeniyor ve diyor ki çok harika yapıyorsun ya sen diyor. Bir restoran açsan var ya, bir kafe açsan var ya, harika tatlılar yaparsın, satarsın, köşeyi dönersin falan diyorlar ama bir türlü o insanlarda bu şey yok. Yani buna girişim yapamıyorlar. Bugün size biraz üretmekten bahsetmek istiyorum. Yani üretim aslında hayatın her şeyi. Ben bunu biraz yüce yaratıcıya bağlıyorum. Yüce yaratıcı da yarattıklarıyla birlikte dünyaya güzel şeyleri gösterdi. Ee, ne diyelim mesela ağaçlar, çiçekler, sincaplar, kediler bize çok güzel şeyler gösterdi. Kuşlar, yani olağanüstü güzellikler gösterdi. Ve biz o dünyanın içerisinde yaşıyoruz aslında. Ama biz neye odaklanıyoruz biliyor musunuz? Genellikle negatifle çok odaklanıyoruz. Yani arkadaşlarımda gözlemlediğim şey o. Türkiye'de yaşayan arkadaşlarım. Genellikle olayların negatifliğine çok çok fazla odaklanıyoruz. Yani birisiyle konuşmaya başladığın anda hemen şu konular geçmeye başlıyor. İşte diyor abi diyor biz diyor E, kötü bir hükümette yönetiliyoruz diyor. Ondan sonra ekonomik durumlarımız kötü falan. Arkadaşlarımda hep bunlara odaklanma var. Yani işte dış güçler yapıyor, İsrail şöyle yaptı, Avrupa bizi istemiyor, bu böyle şu şöyle falan derken insanlar hep dıştaki olaylara odaklanıyorlar. Dıştaki olaylara, olaylara, dıştaki negatifliklere odaklanıyorlar. Ki bunlar doğru mu değil mi? Yani bu dışta odaklandığımız negatiflikler tam olarak öyle mi? Yani mesela uzak bir ülkelerdeki savaşlardan bahsediyoruz. Şurada şöyle oluyor abi ya. O yüzden abi falan. Benim moralim bozuk. Birincisi o ülkelerde olan olayların nasıl olduğunu, nasıl bittiğini tam olarak bilemiyoruz. Yani medyanın bize anlattığı kadarıyla biliyoruz. Ki onların da taraflı olduğunu biliyoruz. Doğru olsa bile arkadaşlarım, bizim hayatımızda yine de pozitifliğe dönmemiz gerekiyor. Belki de o savaş olan ülkeye gidip onlara yardım etmemiz gerekiyor. Ne atıyorum. Böyle hep ağlıyoruz, zırlıyoruz. Bir şeyler yapmamız lazım bizim. Bir şey üretmemiz lazım. Bakın. Bazen sadece bir kalem bile yeterli oluyor. Bugün sizi biraz Bonn'a götürmek istiyorum. Bonn şehrinde bir kalemin hikayesinden söz etmek istiyorum. Beethoven'ın kalemi. Gelin biraz da size Beethoven'dan bahsedeyim. Evet, arkada Beethoven'ı görüyorsunuz. Yani dünyanın hepsi, herkesin kabul ettiği bir müzisyen, müzik adamı. Ve hayatına nasıl başladı Beethoven? Yaratanın ona vermiş olduğu bu yeteneği, müzik yeteneğini kullanarak bütün dünyanın bildiği e, müzikler meydana getirdi. Sesler meydana getirdi. Ve Tanrı ona sadece yedi tane nota vermişti. Bugün kendinize sorun. Elinizde ne var? Yaratıcının vermiş olduğu armağanlarımız var. Bu dünyaya yararlı olacak bir şeyler yapabilirsiniz ama öncelikle içinde bulunduğunuz o odadan çıkmanız lazım. Ben çekiniyorum, çıkamam, yapamam diyorsanız o zaman bakın Beethoven'ın elinde bir tane kalem var. Sadece bir kalem tutarak büyük şeyler yarattı. Öncelikle benim armağanım nedir diye araştırın ve içinizdeki ateşi yakalamaya çalışın. Çünkü o ateş size yaratma armağanını verecek. Beethoven'ın elindeki kalemi görüyorsunuz. O kalemi tutun, içinizdeki yeteneği tutun ve yaratıcının size verdiği düşünme armağanını kullanarak bir şeyler yapmanız lazım. Dünyaya gelme amacımız bu. Evet arkadaşlarım, bu dünyada var olduğumuz sürece başkaları için bir şeyler üretmek zorunda kalacağız.
Bu sanat önderleri, sanatla icra eden yerli ve yabancı insanlarımız dünyada bize tanrısal, yani yaradana ait yaratım özelliğinin ufak parçalarını, nüanslarını gösterdiler. Neden biz de yapmayalım? Neden biz de güzellikleri icra etmeyelim diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlarım, size bugün şunu söylemek istiyorum. Elinizdeki her neyse, elinizdeki güç, elinizdeki yetenek neyse mutlaka onunla bir şeyler yapmaya başlayın ki, bakın size çok önemli bir sır vereceğim. Bir şeyler yapmaya başladığınız anda, mesela yazmaya, beste yapmaya, resim yapmaya ya da o her zaman hayalini kurduğunuz tatlı hakkında kafe açma planınızı gerçekleştirmeye başladığınız anda, yani bir şeyleri yoluna koymaya başladığınız anda, düşüncelerinizi, planlarınızı yapmaya ve yazmaya, planlamaya başladığınız anda arkadaşlarım, şöyle bir şey göreceksiniz. Güveniniz gelmeye başlayacak. Belli bir anın gelmesini beklemeyin. İşte şu kadar para olursa başlayacağım, şu kadar bilmem ne olursa başlayacağım, şunu eğitimi alırsam başlayacağım, şu kursa gidersem başlayacağım yerine bir adım atın ve göreceksiniz, bakın göreceksiniz. Onunla birlikte bir güven gelecek. Yaptığınız her şeyle birlikte güveninizin biraz daha arttığını, kendinize olan güvenin biraz daha arttığını göreceksiniz. Bugün yapabileceğiniz başka hiçbir şey yok. Bakın size söylüyorum. Başka hiçbir şeyiniz yok. Bir şeyler yaratıp üretmekten başka. Haliniz kötü olsa da, depresyonda da olsanız, kötü de hissetseniz, oturun, bir şeyler yazın, acılarınızı yazın. İnanın bana başka insanlara, başka insanlara teşvik olacaksınız, teselli olacaksınız bunları yaparak. Bunları yapmaya başlayın ve mutlaka ve mutlaka arkadaşlarım göreceksiniz, kendinize olan inancınız artacak, içsel sevginiz artacak ve belki de şu anda olmasa da ileride o yaptıklarınızı birileri keşfedecek. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.